Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Türkiye'ye gelip SİHA'ları yakından inceledi. Alacağız mesajı verdi. Değerli izleyenler, Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, Baykar Milli SİHA, Ar-Ge ve üretim tesislerini ziyaret ederek SİHA alabileceklerini ima etti. Letonyalı Bakan, NATO ve Avrupa Birliği üyesi Polonya'ya satılan Bayraktar T B ikiyi yakından inceleyip Cezeri'ye bindi. Dünya medyasının manşetlerinden düşürmediği Türk İHA SİHA'larına devletlerin ilgisi her geçen gün daha da artıyor. Yakın zaman önce Polonya'ya yirmi dört adet satılan Bayraktar T B iki, şimdi de Letonya'nın radarında. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, beraberindeki heyetle birlikte Bayraktar T B ikinin üreticisi Baykar'ı ziyaret etti. Baykar Milli SİHA Ar-Ge ve üretim tesislerini gezen Pabriks, Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar'dan bilgi aldı. Letonyalı Bakan, Bayraktar T B iki önünde poz verdi. Baykar'ın Twitter hesabından ziyarete ilişkin yapılan paylaşımda, Letonya Savunma Bakanı Sayın Artis ve beraberindeki heyet Baykar Milli SİHA Ar-Ge ve üretim tesislerini ziyaret etti. Kendilerini ağırlamaktan memnuniyet duyduk ifadelerine yer verildi. Artis, Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri'ye de ilgi gösterdi. Cezeri'nin içine girerek poz verdi. Ziyaret sonrası bir Twitter kullanıcısının Bayraktar T B ikinin ben Letonya'dayım demesini ne zaman bekleyebiliriz sorusuna cevap veren Pabriks, umarım çok geçmeden dedi. Pabriks, bu cevabıyla Türkiye'den SİHA satın alacak bir sonraki ülke olabileceklerinin mesajını verdi.